Herkese merhaba, ben Yunus Emre. Bugün vatandaşa doların 27 seviyelerine çıkmasını soracağız. Bakalım halkımız ne düşünüyormuş? Hadi hep beraber soralım. Dolar 27 lirayı gördü.
Evet.
Şu an 26.84'lerde falan geziyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani bu ekonomik şartlarda bu daha iyi yani. Bu kur gerçekten şu an iyi. Önümüzdeki günler daha fazla bekliyoruz. Ekonomik olarak yani ülke iyi olmadığı için dolar tabii başına almış gidiyor, daha da gidecek. Gitmesi de gerekiyor. Yani bunun önüne geçirebilecek bir politikamız yok. Dışarıdan bir girdi yok. Gelen herhangi bir yatırım yok. Turist yok doğru düzgün. Varsa yoksa Araplar, onlar da sınırlı. Yani belli bir şeye kadar. Ne olacak bilemiyoruz. Kestirmek de zor. Yani ekonomistleri dinliyorsun. Durdukları oluyor, duramadıkları oluyor. Hükümetin de politikaları bilmiyorum yani bu konuda çok beğendiğim bir şey kalmadı. Ne olacak? Yani Allah'a emanet gidiyoruz.
Peki yıl sonunda sizce dolar düşer mi ya da artar mı? Ne gibi bir beklentiniz var yıl sonuna?
Vallahi yıl sonu için yani bu politikalarda dolar daha da yükseleceği kanaatindeyim. Düşer mi diye soruyorsun. Düşmesi için bir neden yok. Yani hani böyle elle tutulur somut bir şey olsa deriz ki tamam bu oldu. Türkiye'nin adalet sistemi şu an bozuk olduğundan dolayı içeride ve dışarıda güven vermiyor. Güven vermediği için insanlar doğru düzgün yatırım yapmıyor, gelmiyor. Yani bu küresel bazda, küresel çapta bize bir şey gelmiyor. Gelmediği için de Türkiye'nin mesela eskisini düşün, 2004-2010 arası bizim gayet güzel bir hukuk sistemimiz vardı. Adalet sistemi iyi işliyordu. Öyle olduğu için insanlar güven duyuyordu, hissediyordu. Burayı güvenli liman olarak görüp gelen insanlar vardı. Ama son 5-10 yıldır maalesef yani hukuk sisteminin bozulmasıyla beraber insanlar kaçmaya başladı. Doğru düzgün bir yatırım gelmiyor. İçeride güven yok, dışarıda güven yok. Bir gün Rusya'ya yanaşıyoruz, bir gün Batı'ya yanaşıyoruz. Olmaz yani, olmaması lazım. Bizim tarihten gelen bir şeyimiz var. Politikamız olması gerekiyor. Biz ya yönümüzü batıya çevirmiş olmamız gerekiyor ya da tamamen oradan kopmamız gerekiyor. Ne oraya doğru gidiyoruz ne bu tarafa doğru tam yanaşabiliyoruz. Öyle olunca da bizim rotamız belli değil. Rotamız belli olmadığı için bir Arap sermayesi geliyor, bir ürküp kaçıyor, bir Batı sermayesi gelecek gibi oluyor, ürküp kaçıyor. Dolayısıyla biz yörüngemizi tam şey yapamadığımız için, belirleyemediğimiz için, hukuk sistemini tam tesis edemediğimiz için maalesef ben doların geleceğini çok iyi bulmuyorum, göremiyorum. Keşke düşse, keşke her şey ucuzlasa ama somut hiçbir şey yok. Somut hiçbir şey yok. Hükümet de yani bir noktaya kadar getirebildi. Kendi yanlış politikaları sonucu daha da kötü olacağını ben düşünüyorum.
Hükümet bu seçimlerde değişseydi sizce dolarda ne gibi bir değişiklik olurdu? Düşer miydi?
Ben şunu söyleyeyim, ben ekonomist değilim. Ben normal bir vatandaşım. Eğer ülkenin yönetimi değişmiş olsaydı bu bir şanstı. Kısa vadede dolar yine yükselecekti. İnsanların bir kısmı hükümete karşı olduğu için parasını dolara çevirmeye çalışacaktı. Bankalardaki KKM'ler dönecekti vesaire falan. O geçici olurdu ama yurt dışından bu sefer yatırım gelecekti. Mesela iş insanı Osman Kavala'nın içeriden çıkması, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması, normal politikalara dönülmesi, hukuk sisteminin tekrar tesis edilmesi, adalet güvenin duygusunun tekrar yerleşmesiyle yurt dışından da çok yatırımcı gelmeye hazırdı esasında. Bu politika değişikliği olsaydı yurt dışından yatırımcı gelecekti. İçeride bu adalet sistemi tesisiyle beraber bir yatırımlar başlayacaktı. Yurt dışına kaçan sermaye geri gelecekti. Şu an güven ortamı olmadığı için bunların hiçbiri olmadı. Eğer hükümet değişikliği olmuş olsaydı bunların yakalanabileceğine ben tahmin ediyordum. Çok kısa vadede olmayabilirdi ama 3 ay, 6 ay, 1 sene sonrası bu dediğim şartlar oluşacaktı yani ben inancım tam bu konuda.
Bazı seçmenler de şöyle söylüyor. Sayın Kılıçdaroğlu bu dışarıdaki yatırımcılarla anlaşmadı. Bunların hepsi hikaye. Tamamen seçimi kazanmak için yalan söylüyor diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani gerçekten halka kendini inandırabildi mi, güvendirebildi mi bu konuda?
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun taraftarı değilim. Onun bir seçmeni de değilim. Politikaya çok fazla ben ilgi alaka duymuyorum. AK Partili de değilim, onu da söyleyeyim. Ama ilk dönemler ben AK Parti'yi destekledim. Bu hukuktan kaçtığı, adalet sisteminin böyle yerle bir ettiği dönemden beri ben uzak durmaya çalışıyorum. Kılıçdaroğlu'nun danışmanı da değilim. Yurt dışında şöyle yaptı, bunlarla anlaştı, anlaşamadı, o konuda bir net bilgim yok. Ama şu bilinen bir gerçek. Biz ne kadar kabul etsek de etmesek de içeride Tayyip Erdoğan ve hükümetini artık insanlar istemiyor. Yurt dışındaki insanlar da istemiyor. İstememesinin sebebi birilerinin söylediği gibi Müslüman olması, doğru düzgün olması vesaireden değil. Yörüngesini kaybetmiş bir politika izlemesinden dolayı. Bir gün Rusya'ya yanaşıyoruz. Bizim 1952'den beri yönümüz belli. Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. NATO üyesiyiz. NATO'nun şartları var. Tatbikatlarına katılıyoruz. Yazılım sistemlerini uyguluyoruz ama öbür taraftan kazık atmaya çalışıyoruz. Bir Çin'den, bir Rusya'dan güvenlik sistemi almaya çalışıyoruz. Uçak almaya çalışıyoruz vesaire falan olmuyor. Bu dengesizlik politikası nedeniyle insanlar da yani yapacağı ekonomik yatırımları bu hükümet sistem politikalarından azade değil. Yani onlar hükümet politikasına göre şekilleniyor. Yani Almanlar olsun, Fransızlar, Amerikan, İngilizler olsun, onlar da kendi hükümet politikalarına göre şekilleniyor. Yani bizdeki nasıl sistem nasıl işliyorsa onlarda da aynı şekilde. Yörüngeyi kaybettiğimizden dolayı yabancı yatırımcı gelmiyor. Yani bu Kılıçdaroğlu değil de A olsun, B olsun, X olsun, Y olsun, Z olsun. Tayyip Erdoğan hükümetinin gitmesi gerekiyordu yatırımcının gelebilmesi için. Ama maalesef yani kırıntısı da olsa demokrasinin yaşandığı bir ülkedeyiz. İnsanların çoğunluğu Tayyip Erdoğan hükümetini destekledi. Buna bir saygı duymak zorundayız. Ama şunu bilelim, yani göz göre göre gelen bir ekonomik felaket vardı. İnsanlar bunu göremedi. Çok basite indirgediler. Dediler ki soğan mı vatan mı? Biz vatanı destekliyoruz dediler. Esasında böyle olmaması gerekiyor. Real politikaların izlenmesi gerekiyordu. Yani insanların biraz gözünü açıp uyanık davranması gerekiyordu. Hükümetin değişmesi gerekiyordu. Mental olarak da hükümet yoruldu. Politikaları olarak da artık dünyada iş göremez bir politika. Dünyada hiçbir ekonomik karşılığı olmayan kur korumalı mevduat sistemi bildiğimiz kadarıyla Turgut Özal döneminde bu denenmiş ancak başarılı olamamış ve bir daha inşallah insanlar buna yönelmesin diye adam o zaman belirlemiş bunu. Ama biz ısrarla bunu devam ettiriyoruz. Maalesef böyle oldu. Bu noktaya geldi. İnsanların da tercihlerine saygı duymak zorundayız. Yani bana kalmış olsaydı hükümetin kesinlikle değişmesi gerekiyordu. Kılıçdaroğlu değil, kim olursa olsun desteklenmesi gerekiyordu. Ama Kılıçdaroğlu da bence çok olumlu bir politika izledi. Birleştirici bir dil kullandı. Geçmişteki hatalarından ders çıkardığını, insanlardan özür dileyeceğini söylüyordu. Ama insanlar her şeyi bir namaz kılmaya, takkeli cübbeli olmaya indirdiler. Ülkenin de %90 üzerinde Müslüman olduğu için insanların din ve milliyetçilik duygularını öne sürerek adamı ekarte ettiler. Yapacak diyecek bir şey de bulamıyorum yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar dileriz. Sağ olun. Abi konuşmak ister misin?
Vallahi içim çok dolu.
Nasıl?
Benim çok doluyum ben.
Öyle mi? Tamam, gel konuşalım abi.
Eyvallah.
Seninle de konuşalım.
Çok doluyum yani artık ne diyeceğimi bilemiyorum.
Gel buyur. Doğrudur, doğrudur. Şimdi dolar 27 seviyelerini gördü. 26.80'lerde geziyor. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Biz bunu soruyoruz halkımıza.
Vallahi ben diyorum millet hak ediyor. Ben bunu diyorum, millet hak etti. Millet bu doları böyle yükseltti. Yani kimse değil. Yani bunu milletin iradesi bu doları yükseltti, milleti bu hale koydu. Bak ben şahsen buralı değilim. Bak ben Batman'dan geliyorum. Gelip burada 14-13 milyara çalışıyorum ben. Bak ben daha ne diyeyim ben bu devlete, bak ne diyeyim. Bak çok doluyum, ben konuşamıyorum ben. Yani ben sadece bunu diyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Devlet, bak devlete değil. Devleti bu hale getirene. Yani hükümete saygımız var. Devletimize saygımız sonsuz. Bayrağımıza saygımız sonsuz ama devletin koltuğuna oturan kişilere hakkımı helal etmiyorum. Ben bunu diyorum. Başka ne diyebilirim ki?
Ki dolar yıl sonunda sizce ne olur? Artar mı, düşer mi?
Valla dolar, ben şunu diyorum, dolar artacak daha. Dolar yani 40'a kadar bak gidecek. Herkes bu sözümü yazsın, bak 40'a kadar gidecek. Ve şu da şöyle bir şey diyeyim. Yani özellikle ben bu takip ediyorum siyaseti. Daha çok takip ediyorum. Ben bunu siyasetçilere bağlıyorum. Mesela bu doların yükselişi Sayın Selahattin Demirtaş'a mesela yakalandığı gün, bak tutuklandığı günden beri bak Türkiye'nin ekonomisinin bir şekilde bak şey olmuyor. Düzelmedi. Gerçekten ben bunu takip ediyorum. Yani niye diyeceksin? Ya bizim bir başbakanımız var, bir cumhurbaşkanımız var. Tüm ülkelere düşmansın. Ya bir şey seç. Ya biz diyoruz ki mesela Rusya bize kardeş olmaz. Tayyip Erdoğan olsun, diğeri olsun. Oradan buradan laf maf sokuyorlar. Bakıyorsun ertesi gün onun kucağındasın. Ya bir şey dediniz. Yani dürüst olun. Ya tam kardeş olalım ya tam bağımızı koparalım. Tüm devletlerle. Yani ben ekonomi bir yandan siyasete bir de yani bu cahil, cahil insanlara bağlıyorum. Yani böyle olması cahil insanlara bağlıyorum.
Peki doların 27 seviyelerine gelmesi diğer ürünlere de gelecek zamların habercisi midir sizce?
Vallahi onu bilmiyorum ama yani bu doların yükselişi zaten millet seçti. Ben bunu diyorum. Ama niye oldu, niye olacağını, <laughs> ne olacağını bilemiyorum.
Hükümet sizce değişseydi sizce dolar yine bu seviyelere gelir miydi ya da...
Kesinlikle olmazdı. Dolar böyle olmazdı. Hükümet değişseydi böyle olmazdı. Yani ben Kılıçdaroğlu değilim. Ben Cumhurbaşkanı oyumu verdim. Yalan değil artık isyan, yani itiraz etmiyorum. Ama Kılıçdaroğlu olmasını çok istiyorduk. Belki yani bizden de olsa düzelirdi diyordum. Keşke olsaydı ama gene millet iradesini seçti. Millet de hak ettiğini de şimdi buluyor. Beter de olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum vallahi. Ne diyeceğim ki başka?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhaba. Doların 27 TL olmasına ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
İyiye gitmiyor şu anda. Yani durumlar hiç iç açıcı değil.
Peki şu an 27 TL olması diğer ürünlere de zammın habercisi midir sizce?
Tabii canım, her şeye, her şeyin habercisi. Geldi bile, yani şey habercisi değil, geldi bile.
Peki şöyle sorayım. Hükümet değişseydi eğer şu an dolar bu seviyelere ulaşır mıydı ya da sürekli zam gelir miydi hükümet değişseydi eğer?
Bilmiyorum yani nasıl diyeyim şimdi. Olabilirdi. Belki olabilirdi. Vaatler iki tarafta da aynı vaatler vardı ama hangisi daha iyi olurdu? Belki öbür taraf daha iyi olurdu. Yani denemek lazım. 20 yıldır aynı iktidar, aynı şey. Bir de onu denemek. Yani her 5 yılda bir değiştirmek lazım. İşin açıkça şeyin yani bu şekilde olması lazım. Her 5 yılda değişmesi lazım.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. İyi akşamlar.
Dolar 27 TL seviyelerine geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Abi hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim ya. <laughs> Yani 50'ye kadar yol var, yapacak bir şey yok.
Sizce yıl sonunda ne kadar olur dolar?
Abi benim söylemem doğru değil ya. Ben ticaretle uğraşıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Mutfak eşyaları bizimki de. Yani ne desem doğru olmaz.
Halkımızı nasıl etkiliyor bu dolar?
Abi kötü etkiliyor tabii. Hani dedikleri gibi dolarla maaş alma gibi durum yok ortada. Herkes TL alıyor, enflasyona etki ediyor. Ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı, ne diyelim.
Sizce bu doların artışı diğer ürünlere de gelen zam oranını arttırır mı?
Tabii canım, arttırır, bunu herkes biliyoruz ama zaten halkımız seçim yapmış bir kere. Bizim konuşmak gayet boş yani. Şu an boşa konuşuyoruz. Yani siz bile belki bilmiyorum hani tercihiniz neyden yana oldu ama millet kararını verdi zaten.
Peki şöyle sorayım.
Şu an
Peki hükümet değişseydi dolar bu seviyelere...
Yok, durum değişmez diyor. Ülkemizin şeyi yok ki, üretimi yok ki. Yani inşallah Allah devletimizin yardımcısı olsun. Hayırlısı abi, sen bizi içeri mi attıracaksın? Gözünü Görüşmek üzere abi, kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Görüşmek sağ ol, teşekkür ederim.
Diyorum abi.
Afiyet olsun. Dolar 27 TL oldu.
Böyle abi.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bunlar iyi günlerimiz abi.
Öyle mi?
Daha yemin ediyorum iyi günlerimiz. Daha 27 TL ne ki? Daha o 50 TL olacak.
Peki yıl sonunda dolar kaç lira olur abi tahminen?
Yıl sonunda dolar 40 lira olur abi. 40 lira olur. Bak simit yiyoruz. Eyvallah abi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, sağ ol. Konuşmak ister misin? Dolar 27 TL oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında abi?
Valla Azərbaycanda ucuzdur.
Azerbaycan'da ucuz. Azerbaycan'da ne kadar peki?
1.70 filan belə satışa alışı.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl buluyorsun peki?
Çox aşağı düşüb. Lirası çox düşüb aşağı. Dolar üstəlib hər şey valla.
Peki sene sonunda sence ne kadar olur dolar?
Valla belə getsə mən bilən qalxacaq. 30-a qalxacaq.
30'a kadar.
Mən biləni qalxacaq. Mən özüm də bir Azərbaycanda bir iş adamı kimi bunu belə görürəm mən.
Teşekkür ederim sağ ol.
Sağ olasın.
Abi merhaba. Dolar 27 TL oldu. Ne düşünüyorsun?
Ne diyeyim ki, yabancı para fazla anlamıyorum.
Biz kullanmıyor muyuz?
Ben kullanmıyorum.
Ama ülkeye gelen ürünlerin hepsi dolar bazlı geliyor. Biliyor muydun bunu?
Hiç onu bilmiyorum.
Ya mesela şu an kullandığın telefon ya da giydiğin çorap, herhangi bir şey hepsi dolar bazlı satın alınıyor bunların hepsi.
Takip etsem ne faydası olacak ki bana? Soruştursam ya da takip etsem ne yapacak ki bana? Bana faydası olmadığı için takip etmiyorum, araştırmıyorum. Gereksiz, bana göre gereksiz.
Bu zamların sebebi ama dolar, biliyor musun?
Vallahi onu tam bilmiyorum. Takip etmediğim için bilmiyorum.
Dolar 27 lira olunca senin telefonunda 30 bin lira oluyor gibi bir şey oluyor. Yani normalde 5 bin liralık telefonu 10 bin liraya alabiliyorsun.
100 bin TL'lik telefon da benim işimi görüyor. Nasıl desem artık herkes sosyal medyada takip ettiği için internet vesaire bir şeyler lazım. Ama sadece telefon alo desin 100 TL'lik bir telefon yine bana yetiyor. Ama şeye bakarsan herkes birbirini artık affedersin kazıkladığı için internet üzerinden Facebook, Twitter o çeşitlere kullanıldığı için herkes mecbur onu kullanıyor. Ama normalde bir telefon alo desin yetiyor insanlar. Ama insanlar gözü doymuyor. Üst, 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 üst. Hep istiyor, hep istiyor, hep istiyor. O yüzden
Yani şu an doların artması seni herhangi bir rahatsızlık ediyor mu?
yok. İsterse 1 milyar olsun, isterse 1 lira olsun. Ben hiç fark etmiyor.
Ama bu senin aldığın tüm ürünlere yansıyacak. Bu sefer dediğim gibi alacağın herhangi bir pantolonu bile 500 liralık pantolon 2000 liraya çıkacak. Bu durum seni rahatsız etmeyecek.
Yok, benim için fark etmiyor.
O zaman siz zenginsiniz.
Değilim. Kiracıyım. 2 senede işsizim. Benim için fark etmiyor yani.
Fark etmiyor abi.
Yani bir yerde 1 lira bile gelirim yok. Kiracıyım. Ha nasıl oluyor? 3 ay kirayı vermediğim zaman elime geçtiği zaman parça parça veriyorum. Devamlı bir işim yok ama sabit. Parça parça olduğu zaman karşı tarafta biraz anlayışlı olduğu zaman hani ihtiyacı olmadığı için parça parça veriyorum. Öyle anlaşıyorum.
Genel olarak ekonomi nasıl sence?
Ekonomi berbat. Ekonominin bir şeysi yok ki. Takmıyorum, anladın mı? Takan takar. Parası var, evi var, arabası var. Hep alt kademe düşmemek için kendini hep yüksek tutar. Biz normal düz yolda gidiyoruz. Kendi adıma konuşuyorum. Ben düz gidiyorum. Ben hiç fark etmiyor yani.
Sence
Batsa da dünya umurumda değil. Çıksa da benim hiç şeyimde değil, anladın mı? Fark etmiyor benim için. Yani Cumhurbaşkanı ölse de benim için fark etmiyor. Yani Cumhurbaşkanı sürünse de benim için fark etmiyor. Başbakan ya da bir başkası gelse benim için fark etmiyor. CHP de gelse yani konudan konuya atıyorum. MHP, CHP benim için fark etmiyor. 10 tane pantolon giyeceğim. 2 tane pantolonum olur. Yine devam ederim. Hayat öyle devam ediyor. Sen daha yaşın küçük. Ben 52, 53 yaşındayım. Sen daha yokken salça sürerdik ekmeğe yiyorduk. Şimdi yine ekmeğe salça sürerim yine yerim. Şimdi sordum tavuk 150 milyon diyor. Almadım. Kalsın onda, ben yemiyorum. Eve giderken bir başka bir şey yaparım. Bir meleme yaparım. Yine doyarım.
bize mübah mı sence?
Değil ama yapanlar utansın onlar yüzünden. Bizim yapabilecek bir şey yok.
Sence ekonomi iyiye mi gider, kötüye mi gider?
Daha kötüye gidiyor. Vallahi bakıyoruz ama bir tane araba alacaktık borçtan. Dedim bir araba alayım. Borç morç araba 2 senede bekliyorum. Fiyatı düşmüyor. Daha da katlandı. Geçen sene alacaktım 35 bine. Şimdi baktım 35 bin 150 bin olmuş. Hiçbir şey aşağı inmiyor. Hep yukarı çıkıyor.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
İyi akşamlar. Sağ ol. Eyvallah.